Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Uzmanlar çoğu insanın asla bin X R P'ye sahip olmayacağını söylüyor. Kripto para kurucusu Edoardo Farina, bin X R P'lik bir portföyün birçok yatırımcı için ulaşılamaz kalacağını düşünüyor. Farina, bir tweette birçok X R P yatırımcısının asla bin X R P token'a sahip olmayabileceğini cesurca ileri sürdü. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Açıklaması, bugünün X R P fiyatına göre şu anda yaklaşık iki bin dört yüz dolar değerinde olan bu miktarın, kriptoda birçok kişinin sahip olmadığı veya X R P'ye yatırım yapmak istemediği bir miktar olduğunu öne sürüyor. bin X R P bugün iki bin dolardan fazla değere sahipken, sadece yedi ay önce, Kasım iki bin yirmi dörtte, yatırımcılar bu miktarı coin sıfır virgül elli doların altında işlem gördüğünde dört yüz doksan dolara kadar düşük bir fiyata satın alabilirlerdi. O zamandan beri fiyat beş kattan fazla arttı. beş milyondan fazla cüzdan binden az X R P tutuyor. Gerçekten de X R P zengin listesindeki veriler Farina'nın iddiasını destekliyor. X R P'nin şu anda yaklaşık altı virgül dört yüz yetmiş sekiz milyon cüzdanı var. Ancak bu cüzdanların beş milyondan fazlası beş yüz X R P veya daha azını tutuyor. Özellikle iki virgül yedi yüz otuz dört milyon cüzdan sıfır ile yirmi arasında X R P token tutuyor ve bu da tüm X R P sahiplerinin yüzde kırk ikisinden fazlasını temsil ediyor. Ek olarak iki virgül beş yüz on yedi milyon adres yirmi ile beş yüz arasında X R P tutuyor ve bu da sahiplerin yüzde otuz sekiz virgül seksen beşini oluşturuyor. Toplam altı virgül dört yüz yetmiş sekiz milyon cüzdanın yaklaşık beş virgül yirmi beş milyonu yalnızca sıfır ile beş yüz arasında X R P tutuyor. Bu arada Farina gibi uzmanlar, X R P'nin fiyatı arttıkça bin X R P veya daha fazlasını elinde bulunduran kişi sayısının azalmaya devam edeceğine inanıyor. Bunu, perakende yatırımcıların X R P'den fiyatlandırılmaması olarak tanımlıyorlar. En az bin X R P tutmanın nedenleri. Bununla birlikte birçok X R P savunucusu yatırımcılara en az bin X R P'ye sahip olmayı finansal başarı için bir ölçüt olarak görmeleri konusunda ısrar ediyor. Bir analist, bin X R P'ye sahip olmanın, bundan sadece dört yıl sonra, iki bin yirmi dokuz gibi erken bir tarihte finansal özgürlüğe ulaşmak için yeterli olabileceğini bile iddia etti. Bu bakış açısı, X R P'nin gelecekteki değeri için iyimser projeksiyonlara dayanmaktadır. Örneğin, X R P token başına yüz dolara ulaşırsa, bin X R P'lik bir varlık yüz bin dolar değerinde olacaktır. Gerçekten de bu birçok yatırımcı için hayat değiştiren bir miktardır.
Daha da iddialı tahminlerde, X R P'nin coin başına bin dolara ulaşması durumunda, aynı bin token sahibini milyoner statüsüne yükseltesek. Promeksiyonlar ve zaman çizelgeleri. Bu promeksiyonlar cazip görünse de X R P'nin bu fiyatlara ulaşıp ulaşamayacağı veya bunun ne kadar zaman alacağı konusunda belirsizlik sürüyor. Birçok kripto analisti X R P'nin yüz dolara ulaşabileceğine inanıyor. Yavon Marks gibi bazıları bu dönüm noktasının bu yıl gerçekleşebileceğini öngörüyor. Ancak çoğu analist bunun birkaç yıl sürebileceği konusunda uyarıyor. Örneğin Telegaon analistleri, X R P'nin iki bin kırk yılına gelindiğinde, yani bundan yaklaşık on beş yıl sonra yüz dolara ulaşabileceğine inanıyor. Bu arada CryptoGuard C E O'su Matthew Brennan gibi sektör isimleri, X R P'nin bundan on yıl sonra, iki bin otuz beş yılına kadar bin dolara bile ulaşabileceği konusunda iddialı bir iddiada bulundu. Ancak sertifikalı finans analisti Ramazzoni gibi bazıları ise yüz dolarlık bir X R P tahmininin bile aşırı iddialı olduğunu savunuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.